Düştü.
Pusuyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Neredesin?
Hemen altta baydı baydı.
Ha, altında adam var.
Tamam baydı, bir tane daha var adam orada. Aşağı.
Tamam. Vur abi.
Dönüyorum ben aşağıya, sana sıkıntı çıkartmayalım.
Oğlum.
Arkadan çünkü ekipler geliyor. Seni şuraya ben aşağı indireyim.
Olmadı abi ya.
Hadi oğlum. Of. Hadi oğlum.
Baba, ay, birazdan olurmuş. Ve ben şimdilik şey Osmanlı limonu salayım mı?
Öğretmenim. Aa, abi bak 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 bak. Adamlar yürüyor la burada. Bot mu bilmiyorum.
Bir dakika, sakin sakin kanka, sakin. Çok pis sakin, çok pis sakin.
Bot herhalde.
Bir tane şurada benden yedi.
Marked a location.
Ben bizim tepeye gidiyorum ben o zaman.
Marked a location.
Adam şurada. Düştü bu Atıf.
Tamam. Tam orada kill var lan.
Neredesin?
La kill çekemedim ya. Tamam.
Aşağı atardım seni Atıf ama atmayacağım.
Geldim. Öbür tarafta herhalde.
Ses.
Evet.
Niye böyle yapıyor lan?
Oğlum niye pusuyorsun buraya?
Tamam al, al abi. Ben keskin lazım zaten bana. P90 var abi burada.
Ben almayacağım.
AVM çıkmadı.
Yok, çıkmadı.
P90 alayım.
Marked a location.
Alışveriş şuraydı galiba.
Evet.
Gel hemen şu M4'e şunu bir alalım. Sonra bir de
Abi bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Bu şey etkilemez de. Erangel'da sanki kasmıyor. School kırmızı. School tarafı. Aa bu daha iyi olur evet.
istersen sen ayrı ben ayrı dolaşalım. Yo, buggy'deymiş.
Böyle daha iyi olur böyle ya.
Tamam. Yok, Sukul tarafına mı gideyim?
Ben bunda gideyim.
Öyle mi yapalım?
Öyle yapalım.
Tamam. Sayı güzel. Aa, bir şey söyleyeceğim. Şu kaldırma var ya, buradaki kaldırmaya araba kafa atmış.
Aa araba gidiyor. Araba gidiyor senin oradan.
Watch out!
Evet.
Geleyim mi?
Bana doğru geliyorlar galiba.
Burada da ses var. Buradalar abi buradalar.
Bekle, soldan geliyorlar. Az kitleyim.
Ama Toki de sıkıyor.
Sol taraftaki binadalar, bekle.
Buradalar evet. Tamam birini çektim. Araba geldi.
Durmadı, o gidiyor.
Lan bu AFK'mış.
Biri üstteydi.
Gel abi. Pusuyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Aa bot var. Ha atmış la. Bot sandım. Aa abi şuradaki ha aldın mı onu?
Aldım. Çatıya çıkıyorum bir. Bir baygın alalım ondan sonra gel.
Tamam. Arkada bot mu? Lan nerede bu? Lan.
Gel gel ya. Benim baygını kurtarıyorlar. Panda ile gidelim gel.
Ama onlarda drop silahı var ya. AVM de var, MG de onlarda.
Şu önümüzdeki evlerde de bak. Küçük kulübede falan da adam olabilir. Tam önümüzde.
Tamam. Dışarıda var. Tamam.
Az bir dur. Şeydeyim. Uçuyor biri.
Uçtular. Tamam.
Bir tane daha vardı.
Awesome.
Ses alıyor mu?
Gel üstteyim. Yok. Bomba mı çekti? Ana.
Çok iyisin.
Lan.
Bomba.
Tamam.
Sen mi attın bombayı mu? O attı.
O attı. Abi bunda MG de var, AVM'de. AVM'yi aldım.
Al al al. Al pandaya gidelim hadi gel.
MG'yi gel al abi istersen. Ha sende vardı değil mi?
MG var bende.
Ha, ben aldım o zaman.
Gel gel bizim şeye gel. Pandacıya gel.
Şunu al şunu al. Tamam geldim. Tamam.
Şimdi nereye gidilir?
Geldim.
Aha.
Aa dolu. Aa botunu çalsak ya.
Watch out!
Abi çal çal Uğur abi çal.
Watch out! Mark the location.
Ah, tamam.
Tamam bu da bu adam burada yoktu ki. Sıktı sıktı.
Uzağa girsek daha iyi olur da işte.
Sen şey değil mi AVM?
O da.
Göstermiyor ki.
Evet. Pusuyor muhtemelen.
Acaba hangisinden sıktı?
Yo.
Aha.
Aa burada. <laughs> Lan lan. Oo, bunda 7.62 var.
Tamam.
Geldin.
Gidelim.
Saat önce benim ana pandanın şeyi bitti. Eyvallah sen sağ olasın.
Sıfır sıkıntı abi, tamamdır.
Tamam. Haberleşiriz yavrum.
Hadi iyi oyunlar, görüşürüz. Dikkat edin kendinize, bay bay.
Eyvallah sen de.
Eyvallah.
Sen de görüşürüz.
Buradan abi araba çıkaralım.
Araba çıkartalım gel. Bu kapı açılmıyor mu lan? Abi şu 16 kişinin 10 tanesini biz paylaşsak.
Boğaz mı? Yok ya, şunu çıkaralım. Daha iyi.
Bunda ama tekerleği atınca daha iyi ya. Drop var. Drop'a gidiyorum.
Git abi.
Baba çayın pişmesine kadar kaldı değil mi? Pişir yani.
Geleceğim. Aa adamlar var.
Ana da. Dolu dolu.
Duruyorum şurada.
Dur abi.
Oğlum. Canım çok kötü gitti lan arabadan düşünce. Arda bir tane şurada. Arda bir tane şurada.
Watch out!
Tamam.
Oğlum lan seni baygını alma.
Watch out!
Ben kill çaldım, kill.
Arabayla ben tersi. Gel arabayla tersine dolanıyorum. Sen oradan oyna, ben şu sağdan oynayacağım. Şunları arkalayacağım.
Tamam. Abi. Dikkat et ha. Bir body'si var. Tamam, biri baygın.
Hangisini baydın? Drop'takini mi?
Arkadakini.
Burada bak bana sıkan var bir tane.
Çok vurdum. Abi biri de baygın da işte ölmedi.
Oğlum bu beni nasıl baydı? Arda çabuk uç buraya, canı çok az.
Watch out!
Abi benim arkada da adam var.
Ha onu baydılar. Tamam çok güzel.
Neredesin?
Hemen altta baydı baydı.
Altımda adam var.
Tamam baydı, bir tane daha var adam orada. Aşağı kaçtı, aşağı kaçtı.
Tamam.
Awesome.
Beni bayanı çektim.
Tamam. Tamam. Molotof atıyor. Helal.
Awesome.
Burada. Tamam bunu da aldım.
Oğlum adam arabayla gitmedi lan. Benzini bitmiş herhalde. Arabaya bindi. Vın yaptı, aldım adamı.
Awesome.
Güzel güzel.
8x var bunda. Ne varmış bunlarda? Oğlum AVM varmış.
Ha onlarda da var, bana sıktı. Benim kill gelmedi ama oradan kaldırdım onu. Tamam abi. Buradan iyi kill çektik. Güzel.
Bunda bir şey var mı?
Araba benzin var mı?
Yok bunu.
İyi.
Çok hasarlı da değil.
Aa abi o da burada AFK herhalde.
Watch out!
He bot bot.
Marked a location.
Vur abi.
Tamam.
We are number one.
Güzel maç.
Orada 34 kill mi yaptı toplamda? Bak güzel Arda bu. 18'e 16 tamam.
18-16 abi.
Güzel.